Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için anne elinden anne lezzetinde bir e, poğaça tarifiyle geldim. İki çeşit poğaça yapacağız. Öncelikle hamurumuzun mayalanma kısmını, kısmıyla başlayalım. iki yemek kaşığı şeker kullandım. iki pakette kuru maya, yirmi gram toplamda. Bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Sütle biraz mayalandıracağım. E, yaş mayayla böyle bir şeye gerek yok. Ama ölçümü e, iki ölçü kullandım burada. O yüzden büyük su bardağı, iki su bardağı süt var. Mayamın aktifleşmesi için bir müddet ılık e, sütle bekletiyorum. Çok güzel bir şekilde sütte e, kabarma olmuş. Bir su bardağı su, bir su bardağı da sıvı yağım var. iki yumurta beyazı sarılarını üzerine ayırmıştık. Mayasında e, kabarmış olan sütümü güzelce boşaltıyorum. iki su bardağı sütümüz vardı burada. Onu tamamlayacağım. Çünkü mayanın kabarması için birazını bırakmıştım. Toplamda iki su bardağı süt. iki yumurta sarısını üzerine kullanacağız. iki tatlı kaşığı tuz. Bununla yumuşak, oldukça yumuşak bir hamur yoğuracağız. Hamur elimizi bırakmayabilir. Yumuşak yoğurabilmek için biraz sıvı yağını elimize batırarak toparlarsak daha sonrasında daha güzel bir hamur olur, yumuşacık. Çünkü anne poğaçası genelde yumuşak pufur pufur bir poğaça oluyor. O yüzden biraz sıvı yağını elime batırarak hamurumu toparladım güzelce. Şimdi bir on dakika dinlendireceğim. O arada iç kısmını hazırlayacağım. Bir kısmını bugün patatesli, bir kısmını peynirli olmak üzere iki harçla hazırladım. iki yemek kaşığı sıvı yağıma haşlamış olduğum patateslerimi ilave ettim. Baharatlarla şöyle bir tavada kavuracağım. Burada bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Sevdiğiniz baharatlardan siz hangisini isterseniz. Ben bir çay kaşığı kimyon, iki çay kaşığı karabiber kullandım. Biraz pul biber ve kırmızı biber kullandım. Siz istediğinizi ekleyebilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Zevkinize göre, damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok değil, biraz böyle kavuracağız patatesi ve soğumaya bırakacağız. Bu arada hamurumuz biraz dinlenecek. Hamurumuz dinlenmiş. Çok aktifleşmemesi gerekiyor hamurun zaten. Çünkü tepsi mayası yapacağım. O yüzden hafif bir kabarması yeterli. Burada da hamuru ikiye böleceğim.
Küçük bezelere ayıracağız. Çok küçük olmayacak, biraz e, hafif büyük olacak. Çocuklarınızın beslenmesine koyabilirsiniz. O yüzden biraz e, büyükçe bezeler aldım. Normalde biraz daha bir tık küçük alıyoruz normalde ama bunu işte anne poğaçası olduğu için, çocuklar için hazırladığımız için bir tık büyük yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde hamurun hepsini bitirdim. Hepsini biraz açtım ve içlerine koymaya başladım. Bir kısmını peynirde, beyaz peynirle kaşarı karıştırdım. Biraz maydanoz ekledim. Bir kısmına da patatesli harçtan koydum. Patatesli harcımızın daha lezzetli olabilmesi için biraz üzerine, üzerine kaşar eklerseniz daha güzel oluyor. Tabii siz istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Sade patatesli de yapabilirsiniz. Ama ekstra kaşar çok yakışıyor patatese. Patatesli olanları yuvarlak yapacağız. O yüzden kapatıyoruz. Bu şekilde elimizle toparlayıp tepsimize bırakıyoruz. Poğaçalarımızı da klasik poğaça görünümünde kapatıyoruz. Yarım ay şeklinde. Açılmaması için güzelce pekiştiriyoruz. Bu şekilde bütün hamurlarımızı bitireceğiz. Biraz ben bol içli sevdiğim için dolu dolu koydum. Yumurta ayırdığımız yumurta sarısını üzerlerine güzelce süreceğim. Patatesli olanların üzerine biraz çörek otu ekleyeceğim. Çünkü çok güzel oluyor, yakışıyor patatese. Hafif böyle çizikler de attım patatesli olana. Bu şekilde hazırlayıp tepsi mayası yapacağız, bekleteceğiz. Üzerini örtmenize hiç gerek yok. Yumurta sarısı sürdüğünüz sürece hiçbir şey olmaz poğaçanıza. Kenara üstü açık bırakabilirsiniz. Biraz kabaracaktır. Bu şekilde beklemeye alalım. Bir on beş dakika bekledikten sonra önceden ısıttığımız fırınımızda yüz seksen derecelik fırınımıza sürelim kızarması için. Alt üst güzelce kızarsın.
Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Gayet güzel, e, pofidik pofidik böyle yumuşacık poğaçalar olmuş. Şimdi diğer tepsimizi sürelim. Hem bu arada daha güzel kabarmış. Gördüğünüz gibi e, gayet güzel oldular. Hazırladım. İkisini de e, sunum şeklinde hazırladım. Yumuşacık iç dolgusuyla da çok lezzetli bir anne poğaçası yaptık. Farklı tariflerde yine buluşmak üzere diyelim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler, şifalar olsun. Allah'a emanet olun.